Görüyor musun? Bu ne? Olmamış kardeşim. Olmamış. Lamaların üstündeki bu çapaklar ne? Ha? Çapakları görüyor musun? Perçin deliklerini gördünüz mü? Ha? Gördünüz mü? Gel benimle. Destek atkıları ne oldu? Ha? Aslı?
Tornaya gitti hocam. Bekliyoruz.
Sabah burada olmayacak mıydı onlar?
Oldu ama beğenmedim. Tekrar tornadan geçmesi için geri yolladım ben.
Geri yollamakla olmaz. Gideceksin, başında duracaksın, tarif edeceksin, yapacaklar. Çocuk oyuncağı mı bu? Ha? Çocuk oyuncağı mı bu be? Kaldı mı bunda bir şey?
Tamam tamam, ben hallederim. Kırıp dökmediğin bir bu kaldı. Al canım. Tekin, sence bu köprünün bitmiş hali ne kadardır?
Ha? iki yüz elli ton. Niye sordun?
Üstüme iki yüz elli tonluk bir kuma gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
Yok, yanılıyorsun. Köprü hep vardı, sen köprüye kuma geldin.
Ne?
Aşağı yukarı yetmiş beş ton kiloluk bir kuma.
Tekin, öldürürüm seni.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Kuma değilsin, tamam.
Bir kere ben yetmiş beş kilo değilim.
Üf, ne bileyim ben.
Köprüye ilk bakışta kaç ton olduğunu biliyorsun ama. O zaman beni de bileceksin. Hep onun için değil mi bunlar? Vali. Bütün bu asıp kesmeler, patlamalar. Hep onun için.
İşin rengi belli. Belli Leyla. Allah kahretsin. Belli. Alacaklar kellesini. Üç gün önce, beş gün sonra. Ama alacaklar. Ona en çok istediği şeyi vereceğim. Gitmeden önce bu köprüyü, bu köprüyü mutlaka vereceğim ona. Mutlaka.
İyi görevler.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Kaza mı?
Evet Sayın Valim.
Kötü bir şey?
Maalesef efendim, bir kadın.
Yapma ya.
İyi akşamlar Sayın Valim.
Ne haber Hakan?
İyi, sağ olun.
Evet. Kolay gelsin. Nasıl olmuş kaza?
Şahıs direksiyon hakimiyetini kaybetmiş efendim. Yoldan çıkmış.
Kimliği belli mi peki?
Evet efendim. Yeni evli. Daha birkaç gün olmuş.
Yakınlarına haber verdiniz mi?
Evet efendim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Efendim Elmas. Ne? Hemen geliyorum.
Olay yeri ekibi kaza mahalline gitti müdürüm. Anlaşıldı.
Zafer komiser. Gözünü seveyim bana sırma ölmedi de.
Erdal, Erdal tamam Erdal.
Allah'ını seversen bana sırma ölmedi de komiserim.
Erdal tamam. Tamam Erdal.
Gözünü seveyim bana sırma ölmedi de.
Erdal tamam. Tamam Erdal.
Bir şey söylesin. Bir şey söylesin Allah aşkına, bir şey söylesin.
Erdal sakin ol tamam. Sakin ol. Gel. Tamam bırakın bana. Bırak. Tamam.
Söyle. Söyle öldü mü bana bir şey söyle.
Erdal. Tamam Erdal.
Öldü değil mi?
Sakin ol.
Allah ben sana ne yaptım? Allah ben sana ne yaptım ya Rabbi? Vallahi ben sana ne yaptım?
Sen mi verdin haberi?
Sırma gitti. Bu nedir benim başıma gelen?
Abi. Hadi abi kalk.
Biz Erdal'la ilgileniriz. Sen işlemleri hallet.
Allah bizi affet, biz sana ne yaptık?
Tamam Erdal, gel.
Allah'ım sırrıma gitti.
Fazla mesai mi yapıyorsun?
Gelen mailleri temizliyorum.
Bu saatte mi?
Bu yüzden başka birilerini temizlemek istemiyorum.
Zor oldu mu?
En zoruydu.
Benim aptallığımdı. Benim. Yapmak zorunda değildin. Belki başka bir seçenek...
Yoktu. Başka bir seçenek yoktu. Kimi feda edecektim? Seni mi? Veli'nin oyun konsolu var mı?
Yok. Neden sordun?
Mutlaka almalısın. Çocuklar bayılıyor.
Hı hı.
Ben Erdal'ı çok seviyorum Faruk. Senin de onu çok sevdiğini biliyorum. Ama seni daha çok seviyorum.
Bir şehrin valisi olmak, o şehirdeki insanların mutluluğundan tek tek sorumlu olmak değil Faruk. Lütfen biraz bunu anla, olur mu?
Eğitim Fakültesi ve bağlı bölümlerde başlayan boykot, üniversite genelinde hızla yayılıyor sayın seyirciler. Üniversite öğrencileri, Vali Faruk
Bu ne ya?
Aa, haberin yok mu? Sabahtan beri bunu veriyor.
Yazıcı'nın yeni hazırlanan valiler kararnamesiyle görevden alınacağına dair haberlerin basında çıkmasından sonra bir tepki olarak boykota gittiklerini belirttiler.
Düşünceye özgürlük! Düşünceye özgürlük!
Boykotun sebebi nedir, açıklar mısınız?
Bak bak şunlara bak ya.
Sayın Faruk Yazıcı, çağ dışı anlayışa ve uygulamalara karşı çıkan gerçek bir
Bu çocuklar ne yaptığını sanıyorlar ya? Melek, bunlar ne yaptığını sanıyorlar?
Onlar çocuk falan değiller Faruk.
üniversite öğrencilerine hitaben yaptığı konuşma yüzünden görevden alınacak olması yalnızca ona değil, bizlere karşı da yapılmış fikri bir saldırıdır.
Koskocaman insanlar. Direniyorlar. Senin adına senden fazla direniyorlar.
İktidarın bu tutumunu şiddetle kınıyoruz.
Öyle pişmanım ki Sırma'ya dediklerim için. Çok pişmanım.
Abin için korktuğum şey Sırma'nın başına geldi. Bunu hesap edemezdin.
Erdal'la vedalaşalım artık. Hadi.
Erdal. Erdal.
Hanımım.
Kendine lazımsın, unutma. Elmas'a lazımsın, bize lazımsın. Ne diyeyim ki başka?
Sağ olasın.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Erdal, başın sağ olsun.
Sağ olasın muavin bey. Sağ ol.
Deminden beri düşünüyorum ne diyeceğimi. Aklıma gelmiyor bir türlü. Ama sen biliyorsun değil mi Erdal?
Biliyorum muavin bey. Biliyorum, sağ olasın.
Erdal, sakın yalnız olduğunu düşünme, tamam mı?
Sağ ol hoca hanım. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol.
Erdal. Biz yanındayız.
Sağ ol mühendis beyim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Tamam tamam tamam.
Sağ ol. Sağ ol mühendis beyim.
Yanındayız aslanım.
Başımız sağ olsun.
Sırma öldü begim, manzaraya bak.
Tamam Erdal, tamam.
Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım?
Geçti, geçti aslanım, tamam, tamam, tamam aslanım.
Elmas, başın sağ olsun.
Ben ne yapacağım?
Sağlam dur sen. Sağlam dur. Hadi bakalım. Başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Evet. Hadi bakalım Melek. Geç.
Allah'ım benden ne istedin ya Rabbim? Benden ne istedin Allah?
Abi. Abi hadi kalk gidelim ne olur. Abi.
Siz gidin.
Abi yapma böyle ne olur hadi. Hadi abi ne olur.
Elmas gidin, ben onu yalnız bırakamam. Bırakamam.
Başın sağ olsun Yurda.
Sağ ol komutanım, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bırakıp gitmek hiç içime sinmiyor.
Gönlünce yaşayamadı Sırma'yla.
Benim canım.
Bırakalım gönlünce vedalaşsın.
Sırma.
Evet Arif.
Çamlıbel mevkiinde bir ceset bulunmuş araba içinde.
Bulan kim?
Bir kamyon şoförü haber vermiş devriyelere.
Anladım. Oraya geçiyorum hemen. Oğlum Çamlıbel. Çabuk.
Emredersiniz komutanım.
Merhaba gençler.
Merhaba.
Hakkınızda şikayet var.
Neymiş şikayet?
Eğitimi engellemek.
Kime engellemişiz?
Birkaç arkadaşınız derse girmek istemiş.
Engellemedik. Tavsiye etmeyiz dedik. Tavsiye bizden. Dinlerler dinlemezler kendileri bilir.
Dalga mı geçiyorsun benimle sen?
Yok.
Gel bakayım.
Çek elini bırak. Gel. Çek elini bırak. Alın bunu. Bırakın beni. Alın bunu. Bırakın. Bırakın.
Sırmanın kaza yaptığı yerde başka iki aracın daha lastik izlerine rastlanmış. Sert fren izleri.
Başka ne varmış?
Bu kadar.
Tahminin nedir müdürüm?
Tahmin yürütemeyeceğimiz kadar az şey biliyoruz Sayın Valim. Sadece güzergah biraz tuhaf.
Ne gibi ya?
Evden çıkmış, Ali Maruf'un şirketine uğramış. Oğlu oradaymış. Velayet artık babasında ya.
Hmm.
Çocuğun eşyasını bırakmış, sonra ayrılmış.
İyi de o kadının o yolda ne işi var ya müdürüm?
Galiba bunu hiç bilemeyeceğiz.
Ben sana bildiğimi söyleyeyim mi müdürüm? Bu Ali Maruf'a yaklaşan sinekler gibi düşüp ölüyor.
Bu anketle neyi amaçladınız?
Bu haberi izlemelisiniz Sayın Valim.
Yaklaşan yerel seçimler malum. Seçimlerden önce halkın nabzını tutmak istedik. Mevcut partilerden akla ilk gelen başkan adayları, kentin bazı ileri gelenleri ve kanaat önderleri. Hepsini bir oy pusulasında birleştirip şehrin çeşitli yerlerine oy sandıkları yerleştirdik. Bakalım halkın eğilimi bizlere nasıl bir mesaj verecek?
Sonuçları merakla bekliyoruz. Bu pusuladaki isimlerden biri de ilginç tabii. Sanal adaylardan biri de Sayın Valimiz Faruk Yazıcı.
Hayırdır inşallah.
Nabız yoklamalarında öne çıkan bir isimdi. Kayıtsız kalamazdık.
Açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ee müdürüm?
Ben teşekkür ederim.
Ne diyor ya bunlar?
Sağ olun.
Demokrasi efendim, demokrasi. Ne diyebiliriz?
Hay size de, valinize de. Ya müdürüm duydun mu? Duydun mu ya? Şu işle ilgilen müdürüm. Şu işle ilgilen.
Hemen, hemen ilgileniyorum efendim.
Tuncay, Tuncay nereye?
Sana ne lan? Dolaşacağım ben biraz.
Dün gece sizden gelen şu kayıp ihbarı vardı ya.
Evet Mert.
Bulduk.
Nasıl?
Ölü olarak.
Yapma be. Başka detay?
Arıyoruz. Şimdilik bu kadar.
Tamam, haberleşiriz.
Gel.
Emredin komutanım.
Laboratuvarla temas kurun. Sonuçları hemen istiyorum. Barut testi dahil. Savcıya haber verildi mi?
Geliyor komutanım. Karargâhtan çıkmış yola.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, bir şeyi lütfen doğru anlayalım. Zaten benim derdim bana yetiyor. Bir de sizlerle uğraşmayalım ya.
Efendim?
Söyle.
Sizden aferin almak için başlatmadık biz bu eylemi.
Ya ne aferin ya? Ne aferin ya? Aferinden bahsediyor. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar! Bir saniye ya. Teker teker. Evet.
Okulumuzda fikir özgürlüğü istiyoruz. Eğer özgürce tartışamayacaksak, özgürce fikrini söyleyen herkesin defteri dürülecekse burada ne işimiz var? Bu üniversite niye?
Evet, niye? Ne işe yarar ki? Evet.
Bu sizin şahsi meseleniz değil efendim. Fikirlerinize karşı da olsak aynı tavrı sergilerdik.
Benim de meselem değil ha. Benim meselem değil öyle mi? Ankara ne diyor şu anda biliyor musun delikanlı? Vali Faruk Yazıcı şahsi çıkarları yüzünden üniversiteli gençleri kışkırtıyor. Dediği aynen bu. Ve sayenizde şu ana kadar yarı yarıya geçen ilmek şu anda tam geçti. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. İhya ettiniz beni. Aferin. Bu mudur yapmak istediğiniz ha? Bu mudur ya? Arkadaşlar, evlatlar, sizlerin tek tek her birinizin düşünce özgürlüğü değerli. Benim vali olarak bu şehirde kalıp kalmamamdan daha önemli. Şimdi sizlerden şahsen bir ricam var. Hadi artık. Hadi girin şu derslere. Bugünlük bu kadar özgürlük yeter. Hadi bakalım, hadi. Hadi ya. Hadi ya. Hadi, hadi.
Özgürlük hakkımız, söke söke alırız.
Hadi arkadaşım, hadi.
Özgürlük hakkımız, söke söke alırız.
Allah.
Özgürlük hakkımız, söke söke alırız. Özgürlük hakkımız, söke söke alırız.
Hoca hanım.
Özgürlük hakkımız, söke söke alırız.
Evet. Anlat bakalım. Nasıl gidiyor köyde vekil öğretmenlik?
İyi Sayın Valim. İki gün izin aldım.
İyi, güzel. İznini de boş geçirmiyorsun bakıyorum. Ya hadi derse.
Tamam. İyi günler Sayın Valim.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hadi Celal ya.
Geldim.
Hadi ya.
Geldim.
Celal. Ne diyecekler düşündün mü hiç? Ne diyecekler?
Ben çok özür dilerim Sayın Valim.
Bak. Vali makam şoförünü kendisi için oy attırdı. Üstelik oy atmaya gelirken de makam aracını kullandı. Bunu mu
Ben sizi oyatmadım ki efendim.
Yapma ya.
Öyle efendim.
Geç Celal geç.